Beraat kandiline dair özel bir namaz ve ibadet şekli sahih kaynaklarımızda geçmemektedir kardeşlerim. Bazı hocalarımız Müslümanları ibadete sevk etmek maksadıyla şedid-ü daaf yahut mevzu dediğimiz bazı hadisleri dile getirseler bile ve bununla iyilik yaptıklarını zannetseler bile aslında bu ulûm-u diniyeyi tahrif ve ifsattır. Allah'ımızın bu geceye dair özel bir tecellisi, mağfireti ve rahmetinin olduğuna dair hadislerde sözler mevcuttur. Buna istinaden de Müslümanların bu geceye özel biraz daha gayretli olmaları tavsiye edilir. Lakin şu namaz bu geceye aittir şeklinde bir ibadet tarzı kaynaklarımızda geçmemektedir kardeşlerim. Rabbim beraatini sağından alanlardan ve gerçekten beraat edebilenlerden eylesin.